Merhaba arkadaşlar, Gırgır Gaming T R kanalına hoş geldiniz. Ben Sercan. Bugün sizlerle ilk korku oyunumu oynayacağım. <laughs> Nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Ee, tabii ki Android üzerinden. Ee, Ice A S diye yazılıyor. Ee, The Horror Game. Çok korkarak da Tap to Continue diyorum. Normal, artık normal ayarladım arkadaşlar. Oyunun amacı oyunun içindeki saklanmış gözleri ve bazı şeyleri bulmak. Ya çok korkuyorum. Dün gece bir şey yapmıştım da. Bir bakayım demiştim. Gece bir de altıma sıçıyordum. Ee, böyle bir odada başlıyoruz. Böyle hayvan gibi korkunç bir oda. Şöyle bakayım. Göz olacaktı şurada bir. Ne oluyor lan? Ha, şey açıldı. Aç oğlum aç. Ha, ha, yok bir şey. Evet, şuradan çıkalım artık. Map'e bakalım. Hmm, buradan çıkacağız. Orası boşmuş. Tamam. Hadi bakalım, Allah'ın izni peygamber kavliyle. Oğlum niye açmıyor? Bu ne ya? Merdiven. Şu tarafa bir gidelim de. Oğlum çok korkuyorum ya. Ben nerede olduğumu görebiliyor muyum? Ya öf. Ya öf. Ya yukarı çıkacağım. Aşağıya bir kere inmiştim, canavar var. Aslında her yerde olabiliyor. Lan bir insan iki saatten beri dolaşıyorum, bir tane göz bulamadım lan. Göz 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 göz. Göz var mı buralarda? Benim kötü şurada kasa var. Key lazım anahtar yani. Çok korkarak da olsa içeri gireceğim. Bu da beni sıkıştırıp on yedi kez bıçaklayıp kendini kıyafet giydirip çöpe atmazlar değil mi?
Hangi mal bu işi yapar ki? Bu korkunç bir evde. Hayvan gibi dolaşmak bu ne ya? Bu ne ya? Çok tırsıyorum şu anda, çok tırsıyorum. Tırsıyorum, tırsıyorum. Aşırı tırsıyorum şu anda. Tırsma Sercan. Neyse gel bakalım. Buraya az önce gelmiştik. Oğlum hangi insan bunu bulamadım ya. Aşağı ince size o canavarı göstereceğim ben. Bu az önce geldiğimiz yer değil mi? Eyvah! Tamam sıçtık. Lan! Lan sıçıyordum. O ne lan? O neydi oğlum? O neydi ya? Arkadaşlar hala şoku üzerimde ya. Kapatacağım şu reklamı da. <sighs> Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bir daha oynayamayacağım, altıma sıçacağım hemen az, az sonra çıkacağım. Oyunu sileceğim. Dün gece oynadığım bu kadar değildi ya. Kenara sıkıştırdı beni, orada şey yaptı. Arkadaşlar oyunda gözler var. Gözlere buluyorsunuz. Canavar çıkıyor işte böyle hayvan gibi böyle. Benim gibi oluyorsunuz. Yani korku oyunları seviyorsanız oynayın. Ben size oyunun bir şeyini göstereyim. Hmm. Oyundan niye çıkmıyorsun? Şu. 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 Stüdyo benim. G T A için hileler çok güzel bir şey. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Lütfen beni izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Daha birçok korku oyunu çekeceğiz. Belki bunun ikinci bölümünü falan yaparım. Ee, iki, üç, sonra Amnesia.
Ee, bu kadar. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olun. Görüşürüz. Görüşürüz.